Arkadaşlar, ORGE firmasına baktığımızda ORGE firması yenilenebilir enerji alanında çatı, cephe, arazi ve tarımsal amaçlı güneş enerji santrallerinin yani G E S'lerin ve R E S adı verilen rüzgar enerji santrallerinin anahtar teslim kurulumu ve kurulum sonrası e, çeşitli bakım hizmetlerini sunmakta. Bu şirketin hizmetleri arasında kurulum sonrası garanti, bakım, işletme, yedi yirmi dört uzaktan izleme faaliyetleri de bulunmakta. Şirketin kurulum sonrası verdiği bakım hizmeti uzun süreli müşteri bağımlılığı sağlamakta ve şirkete düzenli gelir imkanı oluşturmakta. Şirketin sahibi müteaddit seferler e, yaptığı konuşmalarda kendilerinin, yani şirket olarak ORGE firmasının seçilen değil, iş seçen bir firma olduğunu, rakiplerine göre daha kaliteli hizmet verdiğini, her zaman karlılık temelli iş yaptıklarını dile getirmekte. Bunun böyle olması zaten ticaret kanunumuzda geçen basirette tüccar mantığında şirketlerin çalıştığı kabul edilmekte. Yani bu şekilde çalışması zaten firma lazım zaten firmanın. Bir de arkadaşlar tabii ki hiç kimse ayranım ekşi demez. Şimdi şirketin e, verilerine baktığımızda şirket dediğim gibi karlılık e, ve karlılığın arttırılması vizyonu ile çalışmış durumda ve vizyon karlılık üzerine. Şirketin sermayesi seksen milyon lira. Şirket seksen milyonluk sermaye ile dokuz aylık karını üç yüz elli milyon lira olarak gerçekleştirmiş. Dolayısıyla karlılık vizyonu dokuz aylık karlılık tutarına bakıldığında kâra tevhil edilmiş durumda. Yani kâra çevrilmiş. Bu şirket için oldukça olumlu bir unsur. Yani ayranları ekşi değil. Şirketin fiyat kazanç oranı on iki. Bu şirketin iş alma ve iş bitirme kapasitesi aynı işi yapan meslektaşlarına bakıldığında oldukça yüksek. İşlerini ciddi bir şekilde yapıyorlar ve kâr ediyorlar. Orge'nin fiyatına baktığımızda fiyatın destek seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bence bu fiyattan hani elinizde yoksa ve portföyünüzü çeşitlendirme düşünüyorsanız e, ufak ufak alımlar yapılabilir. Ha, benim elimde bu şirketin senetleri olsa ben tutardım, satmazdım bu dönemde.
Benim size önerim şirketin vizyonu ışığında yatırımlarınızı anlattığım bu bilgileri de dikkate alarak yön vermenizi yönünde arkadaşlar. Kolay gelsin.